Şimdi size Adamın Dibinin hikayesini anlat-, anlatacağım. Bir adam isminde bir insan var, insan varmış. Sonra bu adam, yani ismi adam zaten. <laughs> Neyse adam, bu adamın bir dibi varmış. Ondan sonra insanlar bu dibi hep sormuş. Sonra, yani sormuş derken sormamış, neyse. Sonra bu dibe adamın dibi demeye başlamışlar. Çünkü adamın dibiymiş. Yani adama aitmiş o dip. O yüzden adamın dibi demişler. Demişler. Neyse sonra sonra niye kırmızı oldu artık? Neyse. Ondan sonra bunu adamın dibi dedikten sonra bu tabii ki de bin sekiz yüz yetmiş, bin sekiz yüz yetmiş dört yılında olmuş. Türkiye'de olmuş. Türkiye'de olmuş. Zamanımıza kadar bu laf gelmiş. Tabii ki de bu lafı öyle yapmamışlar. Müze açmışlar. Bu adamın dibini böyle o müzeye koymuşlar. Koymuşlar. Ondan sonra <laughs> adamın dibini müzeye koyduktan sonra da ona hep ağızlarında hep adamın dibi lafı varmış. Çünkü bu lafı çok sevmişler. Müzede de çok sevilmiş bu dibi. Ondan sonra herkes adamın dibi deyince iki bin yirmiye kadar gelmiş. Yani insanlar her yerde, o zamanlar her yerde adamın dibi diyormuş. Ve iki bin yirmiye kadar hep bu, bu laf tutulmuş. Yani tutmuş bu laf. Neyse. Adamın dibi de hala müzede. Müzeyi görmek için abone olun. Bunu ben tamamen uydurdum. Gerçek sananlar yani. <laughs>